Herkese merhaba, ben Asena. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karantina döneminde virüsün altında düğün, nikah nasıl yaptık? Nasıl 20 gün içinde düğün yaptık? Bunlardan bahsedeceğim. Başka bir videoda eşim de katılıp beraber bu ikimiz için de bu durum nasıl oldu? Ondan bahsetmek istiyoruz. Şimdi şöyle, aslında ben daha öncesinden de burada video koyuyordum buraya ama sonrasında yani hem iş hayatı derken pandemide çalışıyorduk. İkimiz de doktoruz eşimle. Ve bu yüzden de çok yoğun şartlar altında çalıştığımız için hiçbir şekilde boş vakit bulamıyordum. Ayda 10 nöbet, yani ayda 240 saat mesaimiz vardı, size öyle söyleyeyim. Öyle olunca yani hiçbir şeye vakit kalmıyordu. Ve YouTube'a da hiç zaman ayıramadım. Ama sonra dedim ki yani şey yapayım, artık bir vakit ayırayım bir şekilde. Çünkü bu benim sevdiğim bir hobim ve bunu kendimce böyle geliştirmek istiyorum. Nasıl olduğuna gelirsek. Şimdi biz en başta, belki siz de takip ediyorsanız biliyorsunuzdur, söylemiş miydim hatırlamıyorum ama bir nikah tarihi almıştık ama bu virüs çıkınca pandemi, karantinalar, nikahlar durduruldu, olacak mı olmayacak mı, hiçbir organizasyon yapılmıyor denilen yerde bizim aslında tüm nikah işlemlerimizin hepsi hazırdı. Kıyafetlerimiz, organizasyon, nerede olacağı falan her şeyi ayarlamıştık. Böyle küçük tatlı bir nikah töreni düşünüyorduk. Ama bir şekilde maalesef olmadı. Biz de bunun açıkçası çok büyük stresine girdik. Çünkü bu dönemi yaşayan gelinler, damatlar varsa eğer çiftler bunu çok iyi anlarlar. İnsan böyle her şey hazır ama bir anda böyle bir şey çıktı ortaya, ne zaman biteceği belli değil. O kadar çok stres oluyor ki yani size anlatamam. Ve biz de bir şekilde dedik ki bekledik bekledik, en son 4 Haziran'da nikahımızı yapalım şeklinde konuştuk. Hatta buraya koyabilirsem eğer bir fotoğrafımızı koyarım. Bayağı bildiğiniz dantelli maske, işte eşime de böyle üzerine böyle siyah şeritler olan falan böyle bir maske. O zamanlar daha siyah maskeler yoktu. Ne kadar çok şey değişti hayatımızda, değil mi? <laughs> İşte bu şekilde nikahımızı kıydık. Çok çok küçük bir grupta sadece ailelerimiz. Hatta şöyle söyleyeyim, en başta şey söylenildi yani. O kadar hiçbir şey belli değildi ki. Geçen bir hafta öncesinden arıyoruz. Bize diyorlar ki dışarıda nikah yapabilirsiniz. Sonrasında bir gün önce tekrar arıyoruz. Dışarıda nikah yapamazsınız. Salonun içinde yapacaksınız nikahı. Çok çok kötü bir dönemdi gerçekten. Hani sürekli bir şeyler değişiyor. Hani oraya gidiyoruz ama ne olacak? Belki sadece şahitler ve biz olacağız. Hani annemler falan hiç kimse göremeyecek. Öyle bir kötü bir dönemdi ama çok çok güzel geçti. Yani biz nikahımız olduktan sonra böyle bir rahatladık açıkçası. Sonrasında dönüp bir evimizde bir pasta kestik falan, öyle kutlamış olduk. Sonrasında da hani düğün yapıp yapamayacağımız hiç belli değildi. Biliyorsunuz Temmuz başı ortası gibi falan böyle biraz daha Vaka sayılarının düşmesiyle bir şeyler daha böyle serbest olmaya başlamıştı. İşte o zaman da biz düşünüyorduk ama bizim ikimiz de doktor olduğumuz için eşimle atanma durumlarımız Eylül zamanı. Yani biz hani düğünümüzü daha çok Ağustos gibi, Eylül başı gibi düşünüyorduk. Öyle olunca Temmuz'da bir düğün yapma şeyi hiç yoktu aklımızda. Nitekim her yerle konuşuyoruz. Bize sürekli şey diyorlar. Hani durumlar değişebilir. Hani söz veremiyoruz. Biz diyoruz ki hani en azından insanlar hani yerlerinde oynayabilirler mi? Ona da dair bir şey yok falan böyle. İnanın çok çok kötü bir dönemdi. Beni bu dönemi yaşayan insanların, çiftlerin çok iyi anlayacağını düşünüyorum ki hala o dönemin içindeyiz maalesef. Hani yeni mutasyon geleceği söyleniyor. Gerçekten çok üzüntülü bir durum. Hani gerçekten çok kötü. Hani biz pandemi yoğun bakımda da sonradan çalıştığımız için durumu daha iyi şekilde görebiliyoruz. Dışarıdan insan aslında o kadar iyi göremiyor durumu. Hani vaka sayıları falan derken ama yoğun bakımın içinde insanların durumunu, ne kadar çok insanın gelip gittiğini görünce insan gerçekten daha kötü anlıyor. Böylelikle bir şekilde nikahımızı yapmış bulunduk. Sonra gel zaman <laughs> git zaman birçok araştırma sonucu ne zaman yapacağız, nasıl yapacağız, düğün yapabilecek miyiz, yapacak mıyız şeyler arasında dedik yani düğün yapmazsak bu bizim içimizde kalabilir. Ve hani böyle bir şey olmasını da çok hani istemiyorduk. Hani içimizde kalsın. Çünkü bu düğün bir zaman sonra, 1-2 yıl sonra ya bizim çok içimizde kaldı, biz yapalım diye insanları <laughs> çağırabileceğimiz bir şey değil. Nikahımızda da böyle çok hani bizim için yeterliydi. Sadece ailelerimiz vardı ama yine de tabii arkadaşlarımız falan olmadığı için yine de içimizde böyle bir burukluk vardı. Sonrasında biz bir şekilde 20 gün içinde bütün düğün işlemlerimiz, düğün organizasyonu, gelinlik, damatlık. Yani gelinliği bir günde seçer mi insan? Çok şükür çok iyi denk geldi. Gerçekten gelinliğimi bir günde buldum. Damatlığı da yine aynı şekilde bir günde hallettik. Yani her şey böyle aslında insanlar için daha uzun süreler gerektirirken biz böyle kısa sürede 20 gün içinde bütün bir düğünü organize etmiş, davetiyeler bastırmış, düğün böyle dağıtılacak şeyleri falan ayarlamış şekilde her şekilde hazırlanmıştık. Ama bizim için çok stresli bir dönemdi. Sonrasında da balayına geçtik tabii tatile. Tatilde aslında birazcık çekmeye çalıştım. Biraz böyle bir görüntüler var ama çok net değil. Yani çok istediğim gibi toparlanabilecek bir görüntüler gibi durmuyor ama toparlamaya çalışacağım.
O şekilde. Bu arada yani izlemeye devam eden <laughs> insanlar için gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü çok çok az bir insan olarak yani yine de her açıp baktığımda abone sayısında artış ya da izlenmelerin devam ettiğini gördüm. Beni mutlu etti açıkçası ve hani dedim ki hani bu hobime devam edeyim en iyisi. O şekilde bu böyle bir kısa aralık vermek istedim videolarıma. Hani neredeydim, nerede kaldım diye böyle hani arada uzun kaç aydır ortada yokum sonuçta. Böyle bir şey olsun istemedim. Öyle o şekilde. Umarım kanalıma abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.